Ağrıyla baş ederken de bazen aromatik yağlardan da faydalanabiliriz. Bunda ne olabilir? Lavanta mesela, özellikle ağrı sırasında eşinizin, birazdan göstereceğim, size güzelce masaj yapmasını istiyoruz. Belinize doğru masaj yaparsa, ellerinizi, ayaklarınızı, o sizin gevşemenizi çok kolaylaştıracak. O masajı yaparken lavantalı bir nemlendirici kullanmak ve lavantalı bir krem kullanmak sizi çok daha ekstra rahatlatır. O lavantadan hoşlanmıyorsanız bu bir gül yağı olabilir, güllü bir krem olabilir. Bunların böyle anneyi rahatlattığını biliyoruz. Onun dışında ise özellikle 7-8 santim açıklık olduğunda annelerin midesi çok fena bulanır ve o noktada yanınızda bir yelpazeniz olsun. Lavantalı bir okaliptüs, lavanta diyorum, okaliptuslu bir yağ alırsın yanınızda. O yelpazenin uçlarını o yağdan damlatıp eşiniz sizi şöyle yelpaze yapabilir. O nane kokusu, okaliptüsün kokusu sizin o mide bulantınızı kontrol etmenizi çok kolaylaştıracaktır. O yüzden lavanta gibi, okaliptüs yağı gibi bunları yanımızda bulundurmak yine bizim işimizi